Burası vahşi doğanın kalbi Kızılcahamam. İçerisinde bulunan Soğuksu Milli Parkı birçok yaban hayvanına ev sahipliği yapıyor. Onlarca yaban hayvanının yaşadığı bu ekosistemde dört aydır fotokapanımız duruyor. Ve şimdi biz o fotokapanı ormanın derinliklerinden kurtarıp içerisinden çıkan görüntüleri incelemeye gideceğiz. Aksiyon başlıyor. Arkadaşlar şu anda Kızılcahamam Dağları'nın zirvesine doğru yolculuğa geçiyoruz. Çetin kış şartları var. Tipi şeklinde kar yağıyor ve önümüzde bir buçuk metre kar kalınlığı var. dört ay önce bu noktaya kurduğumuz fotokapanı kontrole gideceğiz. Buradan bir iki üç kilometre yürüyüş yapmamız gerekecek. Dolayısıyla bu tipiye karşı da e, tedbirli olmamız gerekiyor. Ekipmanımızı sağlam büründük. Bu görmüş olduğunuz kar maskesiyle bu yolculuğu yapacağım. Çünkü cidden iki üç kilometre boyunca bu şekilde yürürseniz yüz felcine doğru gidebilir. İnanılmaz derecede soğuk var. Zorlu olmasına rağmen elde edeceğimiz görüntüler büyüleyici olacak. Ormana gelir gelmez karşıda bir e, yabanileşmiş köpek bizi karşıladı. Onun yeri doğa değil. Burada olmaması gerekiyor ama burada olması hem yaban hayatı için zararlı hem de kendisi için büyük bir risk. Çünkü burada onlarca kurt ve onlarca vahşi hayvan var. Onun burada yem olmaması imkansız. Burada bir iz var. Yolculuk esnasında birçok izle karşılaştık ama size anlatmak istiyorum. Çünkü yürüdüğümüz yollarda vaşaklar yürümüş. Nereden anladın diye sorarsanız vaşaklar karda batmaz. Patileri çok kalındır, geniştir. Karda batmamalarını sağlar. Aynı zamanda hayvanlar biraz daha hafif oldukları için kara batmıyorlar. Buralarda çok vaşak izinin olma sebebi ise şu. Şu anda biz Mart dönemindeyiz. Mart döneminde vaşak bir kedigil olduğu için çiftleşme zamanları ve hayvanlar çok yoğun bir şekilde görülebiliyor.
Görüldüğü zaman da insandan kaçmazlar. Dolayısıyla doğada vaşakla karşılaşırsanız bu dönemlerde lütfen rahatsız etmeyin. Yanına gitmeye çalışmayın. Eğer gitmiyorsa oradan o bölgeyi terk edin. Çünkü etrafınızda niyeti bozuk insanlar belki hayvanı görür, sonra o bölgeye gidip onu avlamaya çıkarlar. Bu gibi durumları engellemek için sizlere bunu söylemek istiyorum buradan. Bu arada parmak uçlarım dondu. Tripodun demiri soğuk olduğu için elimi koyduğumda yapışıyor. O derece diyeyim. Umarım bu yolculuğu bitirebiliriz ve görüntülere ulaşabiliriz. Gerçekten çok zor. Çok yoğun, çok zorlu bir yürüyüş geçiyor. Sırtımda e, fotoğraf makinem vardı ve tripod vardı. Onu mecburen geride bırakmak zorunda kaldım. Ekip beni geçti. Bu zorlu yolculuğu çekmelerini istedim. Ve sizler de e, gördüğünüz gibi yaban hayatında bir görüntü elde etmek için böyle e, zorlu yürüyüşler, yolculuklar yapıyoruz. Ama hiçbiri bizi nasıl söyleyeyim mutsuz etmiyor. Her yorgunluğumuzun, her yolculuğumuzun sonucunda o görüntüleri izleyince çok mutlu oluyoruz. Eminim ki sizler de bugün elde edeceğimiz görüntüleri izledikten sonra mutlu olacaksınız. Kaldığımız yerden devam edelim. Süper. Milli Park'ın içerisinde ilerlerken yürüyüş parkurunun etrafında hep şöyle siyah ağaca asılmış tuzak göreceksiniz. Belki de tuzak olduğunu bilmiyorsunuzdur. Bu görmüş olduğunuz feromon tuzaklar arkadaşlar. Buna feromon emdirilmiş bir kapsül atılarak çam ağaçlarına ve ormana zararlı böceklerin yakalanmasını sağlıyorlar. Genelde çam kese böceği gibi böcek türleri çam ağaçlarına zarar verdiği için bu tuzaklara yakalanıyorlar. Ama yani yazın yakalandığı için bunlar çok fazla belirgin değil. Şimdi bunu tekrar kapatalım. Bunu da bilgi olarak vermek istedim. Çünkü Milli Park'ta yürüyüş yapanlar bu tuzakları sürekli görüyorlar ve ne işe yaradığını bilmiyorlar. Yolculuğumuz sırasında sürekli mola veriyoruz. Çok zor kış şartları var ve bu molalarda da sizlerle bilgilendirici sohbet etmek bizi mutlu ediyor. Bu arada tipi yüzüme yüzüme vuruyor. Dondum. Arkadaşlar yani şu anda kürtün olmayan yerlere daha çok böyle sertleşmiş karlara basmaya çalışıyoruz. Sertleşmiş karlara bastığımız yerlerde bir kurdun veyahut da diğer yaban hayvanlarının geçtiği yerler oluyor. Bu izleri sürekli görüyoruz fakat sertleşmiş karların üzerinden giderken bir kurt sürüsünün iziyle karşılaştık. Yaklaşık beş altı bireylik sürünün izi var önümüzde ve biz o izi takip ediyoruz. Bu izin de bittiği noktada fotokapanımız var. Eğer dört aydır pil dayandıysa biz o kurt sürüsünü görüntüledik. Çok merak ediyoruz. Çok da heyecanlanıyoruz bu izleri görünce. Etrafta ilerlerken sağımdayız, solumdayız, önümde, arkamda her yerimiz şu anda yaban hayvanlarıyla çevrili. Bunu hissediyorum. Burası geyiklerin, kurtların, vaşakların ve diğer yaban hayvanların noktası. Doğa bir döngü halinde. Kurtlar yaban domuzlarıyla, Geyiklerin yavrularıyla, karacalarla beslenirken boz ayılar da şu anda kış uykusunda. Doğanın ilerleyişine, sürdürülebilirliğine tanık olmak bizi mutlu ediyor. Sizler de bizim sayemizde yaban hayatına tanık olduğunuz için sizler de ayrıcalıklısınız diye düşünüyorum. dokuz yüz metreden başladık tırmanmaya. Şu anda bin altı yüz bin yedi yüz metrelere doğru devam ediyoruz. Sıcaklık her iki yüz metrede bir derece düşüyor. Biz çıkarken eksi dört dereceydi dokuz yüz metre e, rakımda bulunduğumuz yer. Şu anda yaklaşık eksi yedi eksi sekiz derecelerdeyiz ve eksi onu görecek gibiyiz. Bu zorluklara rağmen o fotokapana ulaşıp izini sürdüğümüz kurt sürüsünü izleyeceğiz. En azından bunu hayal ediyoruz ve bunun hayaliyle seve seve ilerliyoruz. Ben burada iniyorum. İstersen kamerayı ver bana. Zorlu bir iniş olacak çünkü. Nasıl yapalım ya da sen mi çekersin? Neyse iniyorum. İlerlerken bir ses duyduk. Kara bastığımız zaman ses çıktığı için o sesi biraz geri planda kaldı. Hafiften duyduk ama ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Az önce demiştim vaşakların çiftleşme dönemi ve vaşakların bölgesindeyiz şu anda da. Vaşak az önce bildiğiniz miyavladı yani. Hani biraz daha kalın ama şimdi sesini açıyorum, dinleteceğim size nasıl ses olduğunu. Belki bu sesi açtığımızda da sağdan soldan cevap gelebilir. Kavga sesi tabii ki. Şimdi hedefimiz vaşaklar çekmek değil, kapanımıza ulaşmak. Ama vaşak görüntülemeye gittiğimizde onun videosu da gelecek. Bu yöntemlerin hepsini kullanacağız. Hadi gidelim.
Kapan burada arkadaşlar. Geldik. Uzun uğraşlar sonucunda, büyük bir yolculuk sonucunda gerçekten fotokapanımıza ulaştık. Sağ salim olması bizi mutlu ediyor. Ya fotokapan, aradan dört ay geçti. Ben seni özledim, sen beni özlemedin herhalde. Neler çektin neler kim bilir. Ben Sırtlan'a gittim, Adıyamanları çektim. Hep diğer fotokapan arkadaşlarımla yaptım bunları. Ama eminim ki sen onlardan daha başarılı işler yaptın. Buradaki bütün hayvanları çektin. Öyle mi? Hiçbir eser yok. Yani pili yo. Evet. Arkadaşlar sıfır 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 yazdı orada. iki saniyelik bir şey vardı. Ekran açıldı. Yani otuz iki gigabayt kartın tamamı dolu. Tamamı. Neler çıkacak kim bilir. Laptopun yanında bunların hepsini inceleyeceğiz. Buraya gelirken laptopu yanımıza getirmedik maalesef. Çünkü laptop ekstra bir ağırlık bizim için. Bu ağırlığı da yüklenmek istemedik. Foto kapanı. Şimdi aldık, döneceğiz. İçinden neler çıktığını inceleyeceğiz. Süper. Çok heyecanlı bir şekilde geldik. Şu anda Milli Park'ın banklarından birindeyiz. Laptopumuzu hemen çıkarttık ve şimdi fotokapanımızdan neler çıktığını incelemek için oturduk. Kamerayı inceliyoruz fotokapanı. Oo, hareketler direkt gece başlamış. Fotokapanı ilk kurduğumuz dakika önünden geçerek açısını ayarlıyoruz. Sonra ise bölgeden ayrılıyoruz. Hemen arkamızdan bölgede zayıf bir kurt görünüyor. Zayıf kurdu takip eden atletik bir kurt. Umarım atletik kurt zayıf kurdu bir yerlerde denk getirmez. Kurdun arkasından yaban domuzu görünüyor. Bu yaban domuzu sürü olsa gerek. Çünkü bir tane ortanca boyda yaban domuzu doğada kurtlara çok basit yem olabilir. Evet, devamında sürünün ikinci bireyi görünüyor. Sürünün ikinci bireyi olan yaban domuzu topallaya topallaya fotokapanın önünden geçiyor. Muhtemelen av sezonunda domuz avcıları tarafından yaralandı ve kurtulmayı başardı. Bölgede gece vakti yaban domuzunun dışında tilki ve tavşanlar da dolanıyor.
Gündüz vakti olduğunda ise aynı bölgeden onlarca yaban domuzu geçiyor. Sizce buradan geçen sürü kaç bireylik? Lütfen yorumlarda belirtin. Farkındaysanız bu sürünün içerisinde de topal yaban domuzları var. Sanırsam fotokapanı kurduğumuz yer yaban domuzlarının geçiş noktası. Gece gündüz sol taraftan yukarıya doğru fotokapanımızın önünden geçmişler. Bu da demek oluyor ki burası yaban domuzlarının geçiş noktası. İlerleyen günlerde haftalar sonra yürüyüşçüler fotokapanımızın önünden geçiyor. Ardından gelen köpek ise tedirgin bir şekilde arkasına bakıyor. Neden baktığını anlamış olduk. Bakın o zayıf kurt şu anda topallayarak gidiyor. Kış şartlarını zor geçirdiği çok belli. <laughs> Yaban domuzunun sesi biraz ürküttü beni. Bölgeden geçen tilki ise gerçekten bayağı iri. Ben daha önce gözlemlediğim tilkiler arasında en iri tilki diyebilirim. Yine birkaç gün aradan sonra yürüyüşçüler ve ne yazık ki yabanileşmiş köpekler ormanlarda ilerliyor. Bakın topallığı geçmiş zayıf kurt tekrar geçiyor buradan. Acaba ona ne oldu? Ne savaşlar, ne mücadeleler verdi? Gerçekten merak ediyorum. Bölgeye başka hayvan gelmemiş. Kar yağışından dolayı yollar kapanmış. Ne yazık ki dokuz Şubat'ta pil bitmiş. Yaklaşık bir aylık bir görüntüyü almamışız. Ama şöyle bir durum var. Konuştuğum yerde bile zor duruyorum. Çünkü ellerim dondu. Bundan aylar önce, yani geçen aylarda karlar eksi otuz derecelere, belki de eksi otuz beş derecelere kadar ulaştı. Dolayısıyla bunun içerisindeki pil o soğuk havalara dayanamıyor. Ben geçen sene bir video daha yapmıştım. Bu şekilde dört ay ormanda kapan unutmuştuk. Orada dört ay boyunca çekim yapmıştı fotokapan. Sebebi ise bu kadar soğuk olmamıştı. Ama bu kış çok ayaz geçiyor ve pilinin bitmesi, bu şekilde sonuçlar almamız çok normal. Bu videoda bizi izlediğiniz için, bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakmanızı diliyoruz. Görüşmek üzere.